Yemek de boş, içmek de. Tam zamanında söylemelisin sevdiğini, gözlerinin içine baka baka. Tam zamanında açmalısın kapını, hayatına girmek isteyenlere. Tam zamanında çıkarmalısın sevginden şımarmaya başlayanları. Tam zamanında. Tam zamanında affetmelisin kardeşini. Biliyorsan yüreğinde kötülük olmadığını, seni gecenin üçünde arayıp da kafasının iyi olduğunu söylediğinde. Tam zamanında bağırmalısın acıyınca bir yerin. Tam zamanında gülmelisin Kemal Sunal küfür edince filmin bir yerinde. Tam zamanında yaşlandığını hissetmeli. Iskalamak istemiyorsan hayatı. Haydi şimdi kalk bakalım. Silkin şöyle bir. At üzerinden hayatın yorgunluğunu. Vakit zannettiğinden daha az. Haydi kalk bakalım. Şimdi yaşamak zamanı.